Doğru bildiği yolda ilerleyen, hayallerinin peşinden koşan,
İdeallerini gerçekleştiren,
Yardımsever, sevgi dolu.
Kendini geliştirmeyi seven,
daha iyisini hedefleyen,
Cesur ve başarılı.
Kahraman bir Türk kadını.
Şehadet şerbetini içip,
Her daim yolu gözlenen.
Bir damla gözyaşında saklı.
Gururla bahsi geçen.
İyi ki doğdun şehidim.
Ruhun şad olsun.
İyi ki varsın şehidim.
Ad günün kutlu olsun.
Şehit Kübra Doğanay deyince aklıma kahraman bir Türk kadını geliyor.
Vatan uğruna kadın erkek farkı gözetmeksizin ölümüne kadar savaşmak gelir.
Bizim için vatanını savunan kahraman bir Türk polisi.
15 Temmuz gecesi vatanı için canını feda eden güçlü ve azimli bir kadın görüyorum.
Söz konusu vatan olunca her şeyi göze alabilmek geliyor.
Cinsiyet ya da herhangi bir şey fark etmeksizin vatan aşkıyla her şeyi göze alabilmek ve cesaret geliyor.
Vatanseverlik ve vatan için uğruna ölmek, gözünü kırpmadan ölmek aklıma geliyor.
Canını vatanı uğruna feda eden bir kahraman ve yaptığı davranışlarla örnek alınması gereken bir kadın aklıma geliyor.
Pencereden baktığınızda güneşi esirgemiyorsa gökyüzü birileri bu günlerin bedelini ödediği içindir. Eğer biz bugünlerde rahatça yaşayabiliyorsak bu sizlerin sayesinde. İyi ki doğdun Kübra Doğanay, ruhun şad olsun daima izinle.
Şehit Kübra denildiği zaman aklına şehitlik mertebesi geliyor. Zira bir ayette Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyiniz, ölüler demeyiniz. Zira onlar diridir. Bizler de umarım o mertebeye ulaşmış Şehit Kübra ismi için üzerimize düşeni, sorumluluğumuzu en iyi şekilde yerine getiririz.
Şehit Kübra Doğanay bu vatan için en aziz saydığımız canı, kendi canını verebilmiş bir şehidimiz. Ve bu okulumuzda da ismini vermek suretiyle inşallah onu yaşatacağız ve tüm kızlarımıza da manevi değerleri öğretmekle birlikte aynı zamanda şehit olmanın bir güzel örneğini de bu şehidimize vermiş olacağız diye düşünüyorum.
Şehit Kübra deyince güneşle yıldızın buluşmasına eşlik eden yıldızlar geliyor.
Şehit Kübra Doğanay denilince aklıma tabii ki cesaret ve fedakarlık geliyor. Kendisini saygı ve rahmetle anıyoruz.
Şehit Kübra Doğanay benim için fedakarlık kavramının anlamını en iyi taşıyan kişidir. Çünkü o topraklarımız için hiç düşünmeden feda etmiştir.
Şehit Kübra demek, vatanı için gözünü kırpmadan şehadete yürüyen Türk kadını demek.
Vatan Kübra'ydı. Kübra bu vatanın arkasındaki karlı dağlardı. Gülüşü dünyalara sığmayan, dik duruşlu, cesur, yiğit ve bu vatanın topraklarıydı. İyi ki bu dünyadan geçti.
Ölüp de ölmeyene, ölüm cana minnettir diyor Usta Necip Fazıl.
Ve sen şehidim, her gün yüreklerde yeniden doğuyorsun. Adın düşmüyor dillerden. Ne mutlu bugün seni doğuran anaya. Ne mutlu bugün seni kucağına alan babaya. Kübra, adın gibi en büyük, en yüce mertebedesin. Milyonlarca gence en güzel örneksin. Ruhun şad olsun.
Anne ve babama selam söyle abla. 15 Temmuz gecesi göreve koşan komiser yardımcısı 23 yaşındaki cesur Türk kızının ailesine son mesajı. Şehit Kübra Doğanay, hain darbecilere karşı dilinde duası, yüreğinde vatan aşkıyla mücadele verdi ve şehadete ulaştı. Hazreti Sümeyye'nin, Fatma Bacı'nın, Halime Çavuş'un safına karıştı. Ruhu şad olsun.
Cennet yaşın kutlu olsun. İyi ki doğdun Kübra Doğanay.
İyi ki doğdun şehidim. Vatan sana minnettardır. Mekanın cennet olsun.
İyi ki doğdun şehidim.
İyi ki doğdun Doğanay.
Kübra
İyi ki varsın.
İyi ki doğdun şehidim, iyi ki varsın.
Kübra bir anne kuzusuydu. Kübra bir baba kıymetlisiydi. Kübra bir vatan evladıydı. Şimdi Kübra hepimizin kuzusu, hepimizin kıymetlisi, hepimizin evladı. İyi ki doğdun Kübra Doğanay.